Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte şey Granny oynayacağız. Yanında Emirhan var. Merhaba Emirhan, nasılsın, iyi misin? İyisin, evet, çok iyisin. O zaman hemen başlayalım. Hiç uzatmaya gerek yok. Yani Granny oynayacağız ve bitireceğiz zor modda. Çok zor yani. Bayağı bir zor gerçekten. Bayağı zor. Değil mi? Zor, evet zor. Evet. Kesinlikle bitirmemiz gerekiyor. Bitirmemiz yoksa video çöp olur. Bunun olmasını istemeyiz. Neden? Çünkü istemeyiz. O zaman hemen başlayalım birinci günden. Yani ee, ben kırmızı odada doğdum sanırım. Evet, kırmızı oda. Ya hemen de vazoyu düşürüyorsun kardeşim ya. Bu arada videoya geçmeden önce videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Biz başladık hemen. Hemen hızlıca başlıyoruz. Şimdi. Allah orada. Şansına vallahi da ben yukarı çıkıyorum. Weapon'ı bulmuş arkadaşlar. Granny beni öldürecek yoksa tamam. Tamam. Ses yap kardeşim, sana gelsin. Ya ne diyorsun Allah'ım? Kardeşim hadi hızlıca konuşmam lazım. Ee, ses yaptın mı? Bak ölürsem tam bayağı yap, bayağı yap. Ben de aşağı iniyorum o yukarı çıkarken. Tam chain cutter aldım. Güzel, mükemmel. Ben bir bahçeye çıkıyorum. E, chain cutter mük oldu şimdi. Evet, o oradan bu buradan. Şimdi. Ben bahçeye bir ses yapayım. Tam bahçeye ses yaptık. Bahçeye gidecek bu enayi. Biz aşağı Allah. Aşağı indik. Tam şu anda kapıyı zorluyor. Yukarı çıktı. Tamam mı kardeşim? Tamam. Bir daha ses yap kendine. Nereye yapıyorsun? Şurayı kes. Çok çok şey pratik. Çok pratik şu anda. Burayı kes. Tamam. Nasıl öldürdün lan? Oğlum otuz saniye lan. Çok az lan. Valla. Oo, şatkan parçası buldum. Güzel. Hocam yani zor modda oynuyoruz yani. Sizin için. Doğacak. Hızlı. Hızlı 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 hızlı. Tamam. Hedefimiz kapıdan kaçmak. Kesinlikle kapıdan kaç. Ee, Granny doğmuş burada. Tamam. Granny burada. Granny doğmuş. Mükemmel. At buraya, ses gitsin. Ses yapıyorum. Hatta bir kere sen nasıl öldürdün Granny'yi?
Ha, ha Weapon'ı bulmuştun değil mi? Evet arkadaşlar, Weapon'ı da bulmuş. Güzel. Mükemmel, mükemmel. Şu anda mük gidiyoruz. Mükemmel olacak. Şimdi, şimdi gelelim fasulyenin yararlarına kardeşim. Ee, oraya gitti. Ee, şuradan. Aa, o düşmeseydi. Ses yaptık, ses yap. Çabuk, ne yaptın? Ha, burada sen de doğru hemen. Tamam hadi. Oo, adam bayağı iş yapmış. Şuraları atalım şunu. Öldür öldür. Öldür. Mükemmel. otuz saniye aramızda yok Granny'miz. Şu anda öldü. Kendisi de burada. Freeze Trap bu oyunda bence çok önemli. Çünkü Freeze Trap arkadaşlar şuraya koydum. Size de bir taktik gösterelim bakın. Freeze Trap buraya her yeri açtım kesiciyle. Sadece üst kattaki o yukarıdaki yer kaldı. Yani onun dışında bir yer kaldı söylenemem. Evet. Dikkatli, şu shotgun parçasını alalım. Shotgun parçalarını topla. Aa, doğdu. Doğdu. Ben yanımda doğdu. Yanımda doğdu. Yanımda doğdu. Çabuk ses yap. Çabuk ses yap. Kendine çek. Çabuk ses yap. Arkadaşlar sıkıntı büyük. Şunu bahçeye atalım. Size de bir taktik daha vereyim. Yani zor bir modda oynuyorsun. Şuraya ses yapıyorsunuz. Oraya gidiyor zaten. Bahçeye gidiyor kendisi şu anda. Bakın. Aşağı değmesinin hiçbir sıkıntı yok. Buraya bakalım. Tamam, şu anda Granny öldü. Öldürdü arkadaşımız. Güzel. Kesinlikle bitirmemiz gerekiyor. Aha, kodu buldum. Çok güzel abi, kod buldum. Mükemmel. Ama bu shotgun parçası çok önemli. Şimdi ee, neden önemli ben de bilmiyorum. Shotgun parçası önemlidir. Yani önemli hocam. Şimdi aman Allah'ım, ne oluyor buradalarda? Neler oluyor hayatta kardeşim? Şimdi ee, bunu buraya attık. Çok seri de Granny doğmuş. Granny nasıl doğdu? Granny beni gördü. Şuraya ses yapalım. Oo, Hammer'ı mı buldun kardeşim? Helal olsun, Hammer'ı bulmuşsun. Mükemmel. Pratik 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 pratik. Her şey pratik. Mükemmel. Granny oraya gidiyor şimdi. Yukarı çıkması olması gerekiyor. Tamam. Hiç ölmeden sıkıntısız. Ses yap. Çabuk kendine ses yap. Ben çünkü kodu aldım kardeşim. Tamam, mükemmel. Bir daha öldürdük Freeze Trap'la beraber. Ee, umarım editlemesi zor olmaz bu videoyu. Şunu alalım. Ee, sıkıntılar büyük. Şu anda sıkıntı. Sıkıntı büyük. Neyi yapmadım lan? Kod. Kodu yap kardeşim sen ya hemen. Kardeşim şimdi. Hemen bu doğmuş olabilir. Sıkıntı büyük çünkü. Hızlı doğuyor. Extreme mod gibi bir şey yani.
Tam bu Granny doğmamış. Tamam, güzel. Sıkıntılar. Sıkıntı, sıkıntı. Arabadan da kaçabiliriz ama nerede bu Granny şimdi? Söyler misin nerede olduğunu? Bilmiyor musun kardeşim? Sıkıntı büyük o zaman. Şimdi doğmuş olabilir. Şuraya bir ses yapalım. İki dakika hemen. Muhtemelen buraya gelecek. Yani muhtemel olarak. Olgusal olarak mümkün değil buraya gelmemiz. O oradan buraya dolanacak, gelecek. Tamam kardeşim, şuraya ses yaptık. Mükemmel. Buraya gelecek o kendisi. Biz de şunu arabanın yanına atalım. Şimdi. Üst kat anahtarını buldum, mükemmel. Buraya ses yap, Granny buraya gelsin. Ölsün. Ne oluyor lan? Kardeşim hadi. Hadi sıkıntı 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 sıkıntı. Bu arada geçmiş yirmi dokuz Ekim bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Şimdi, niye söyledim ben de bilmiyorum ama öyle işte. Geldim hadi ya o. Bak korkan çocuğu olmaz hadi ya o. Hadi. Hadi hadi. Başka bir item kullan kardeşim. üç tane item var. Abi çekmecenin içine girdim. Hadi çabuk çabuk. Aa shotgun. Shotgun bitti. Çok güzel. Set yap kardeşim, ses yap çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Shotgun'ı da bitirdim. Çok güzel. Shotgun işimize yarayacak. Oğlum lan. O neydi? Hakikaten bu kim bilir nerede, ben anlamadım. Bunun nerede nasıl olacağını ben çok yani ee, anlamadım neyse. Şimdi sıkıntılar sıkıntılar sıkıntılar. Sakin. Neredesin kardeşim? Gelsin buraya, ben vuracağım onu. Tamam. Öldü, mükemmel. Güzel. otuz saniye ne ya? otuz saniye ya. Sen şeyi aldın mı, tornavidayı? Almamışsın galiba. Almışsın. Almamışsın. Vurayım. Yok ölmedim de bir şeyler oldu az önce. Ne oldu ben de anlamadım. Neyse. Ölmedim. Tamam o zaten öldü. Aha bu burada. yirmi iki mi? Söylesene kardeşim. Bilmiyor musun gerçekten ya? Buradayım kardeşim, buradayım. Kardeşim videoyu çekemiyorum. Nerede bu? Örümcek. Dene kardeşim hadi dene. ikidir belki. Şu örümcek nerede? Örümceğin nerede olduğunu biliyor musun kardeşim?
İki miymiş? Tamam, ne çıktı? Nerede bu örümcek? Tamam tamam. Tamam, ben de artık eve geleyim. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oha, eşyalara bak, şu Granny'yi öldürelim. Tamam tamam. Tamam bak. Oha, kapanlara bak, yüz tane kapan koymuş adam oraya. Kardeşim ben de eti ver gidiyorum örümceğe. Eti verelim, şu işi halledelim. Sıkıntı mıkıntı kalmasın. Her şey çözülsün. Allah, ne oluyor lan? Abi gerçekten sıkıntı. Oyunu bitirmezsek ne diyeyim artık yani. O kadar uğraşıyoruz, yapıyoruz. Dur. Şuraya. Git. Tamam. Örümceği aldık. Abi Rusty Padlock key çıktı bende. Tozlu padlock çıktı bende de ya. Cık, şansıma. Granny geliyor kardeşim. Dur. Şuraya ses yapalım. Öldür kardeşim, sen öldür. Şuraya ses yapalım. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. O iş bende. Geliyorum. Mükemmel. Granny vurdum. Tamam. Şimdi padlock orada. Şey burada. Master Key nerede? Bitmiş abi. Master Key lazım sadece. Evet. Evet kardeşim. Hadi artık bir çıkalım şuradan ya. Granny gelmiş. Granny. Granny gel lan. Yukarı gel. Öl. Heh tamam. Ha, enayi Granny. Heh. Abi. Sana gideceğine bana geldi, öldü. Bu çok enayi bir Granny. Atalarımız ne demiş? Ne demiş? İki yetmeyen kişi yok yetti, ze zekam yetmedi. Neyse. Ben bunu hak etmedim. Neyse kardeşim, hadi hadi hızlı hızlı, nerede bu? Ben boş boş geziniyorum. Hadi şu silah at. Aa, ya abi Granny yanımda doğdu. Böyle bir şey olabilir. Odada doğdu. Çabuk öldür Granny. Çabuk, ben öleceğim. Sen vuramazsın. Vurarsan çıkabilirim çünkü sıkıntı büyük. Son günlerdeyiz. Ölürsek video iptal. Bay bay. Speed, speedrun videosu iptal oldu. Her şey zor oldu. Zor zor. Neyse, çakıl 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 kardeşim. Orada hazır videonun burasına gelmişsiniz. Bir like atmadıysanız ayıp ediyorsunuz. O kadar uğraşıyorum. Video çekiyorum yani. Kardeşim Master Key nerede?
Çekil be. Neydi? Oo, playoff kim bilir nerede şurada ya. Aa, bug yap. Bug yapılabiliyordu. Bug yapsana. Yap kardeşim. Onu da al hadi kaçalım artık ya. Ah, tamam. Tamam. Ne çıkacak orada? Kuş yemi verirsek. Umarım Master Key'dir. Umarım, umarım. Umarım Master Key'dir. Hadi. Hadi kuş. Evet. Master Key çıktı. Master Key veriyor. Lan bana ver Master Key'i. Master Key'i ver kardeşim, Master Key. Heh. Lan. Heh. Kardeşim Master Key'i de aldık. Kaçalım hadi. Evet. Kaçıyoruz. Hoşçakalın. Finish. İşte bu ya. İşte bu. İşte bu ya. İşte bu. Görüyor musunuz? Kaçtık, hem de kapıdan kaçtık ya. Abi. Abi isme bak. Tövbe estağfurullah. Kazandık ya. Kazandık. Sonunda ya. Sonunda. Evet, zor modda da oyunu zor modda da bitirdik. Her şeyini yaptık. Her şeyini bitirdik. Sonrakine de sonrakine de Extreme deneyeceğiz. Mükemmel videolar gelmeye devam edecek yakın zamanda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.